Merhabalar, bu videomuzda subap ayarı nedir ve subap ayarı nasıl yapılır sorusuna cevap vereceğiz. Araç üzerinde sentil milimetre ayarlarına varana kadar bahsettiğimiz detaylı bir video hazırlamaya çalıştık. Subap ayarının ne olduğunu ve nasıl yapıldığını, subap ayarı sonrası gelişebilecek sıkıntıların neler olduğu gibi birçok bilgiyi bu videomuzda bulabilirsiniz. Hazırsanız videomuza başlayalım.
İlk önce subap ayarı nedir sorusuyla başlayalım. Subap ayarı egzantrik milinden alınan hareketin subap iticilerine aktarıldığı şu kısım subap ayarının yapıldığı kısımdır. Subap ayarı nedir derseniz subap ayarı bu kısımla subap iticilerin arasındaki boşluğun miktarıdır diyebiliriz kısaca. Hatta bunu anlatmayalım. Kendimiz gösterelim subap ayarını. Subap ayarı şuradaki boşluğun ayarıdır. Hemen ses geliyor mu bilmiyorum ama yaka mikrofonunu koyup bir yakın çekim sesini daha alacağım buranın. Bakın diğer sibop'a geçelim. Tabii şu an subap zamanlamaları yüzünden bu kısım daha sert, bu kısımda boşluk var gibi görülüyor. Benim amacım sadece subap ayarı nedir sorusunun cevabı bu aradaki boşluğun ayarlanmasıdır diyebiliriz. Gelelim ikinci konumuza, subap ayarı nasıl yapılır? Subap ayarına başlamadan önce şunları bilmemiz gerekiyor. Subap ayarı sıcak motora yapılmaz. Subap ayarı sıcak motora yapılmaz. Subap ayarının yapılabilmesi için motorun 2 saat dinlendirilmiş olması gerekir. Subap ayarı soğuk motora da yapılmaz. Çünkü sıcak motor ve soğuk motorda parçaların genleşme oranı yüzünden yaptığınız ayar, sentille uyguladığınız milimetrik ayarlar uygun olmayacaktır. Bu yüzden de motorun soğuk ya da sıcak olması subap ayarı için bir engeldir. En iyi tavsiye edilen şey motorun subap ayarına başlanmadan önce 2 saat kadar dinlendirilmesi ve ondan sonra subap ayarına başlanması yönündedir. Subap ayarını yapmak için ilk önce yağ kapağı, kürbüratör kapağı diye adlandırdığımız motorun en üstündeki kapak sökülür. Bazı araçlarda, bu araçta gördüğünüz gibi bu kapak kolay sökülebildiği gibi bazı araçlarda emme manifoldu, bobin, buji gibi parçalar bu kapağın üstünde monteli olduğu için bu kapağı sökmek için öncelikle o parçaları sökmek de gerekebiliyor. Yani araçtan araca bu kapağın sökümü değişiklik gösteriyor. Ama bu araçta sökümü iki tane vidayı söktüğünüz zaman kürbüratör kapağı dışarı alınabiliyor. Bu araç Peugeot'un 1.4 litrelik benzinli bir motoru ve bu aracın genellikle subap ayarı emme manifoldu 20, egzoz manifoldu 40 ya da emme manifoldu 30, egzoz manifoldu 15 şeklinde yapılır. Peki bu değerler nedir? Emme 15, egzoz 30 ne demektir? Subap ayarı nasıl yapılır detaylı olarak anlatmak için şöyle gösterelim. Subap ayarı bu elimde görmüş olduğunuz malzemeyle yapılıyor. Bu nedir? Bu sentil. İçinde birçok farklı ölçünün bulunduğu sentil. Bunu hemen açalım. Burada görebileceğiniz üzere 20, 0.20, 0.15, 0.8, 0.30 gibi birçok farklı sentil mevcut. Bu sentillerin farkı kalınlıkları.
Şöyle gösterelim. 0.7 milim eğilip bükülebilen çok ince olmasına rağmen 0.20 daha sert, daha kalın bir metal. Subap ayarı nasıl yapılıyor peki? İlk önce Subap'ın ayar için uygun konuma alınması gerekiyor. Bu işlemi kendiniz yapmanız, motor bilginiz yoksa çok mümkün görünmüyor diyebiliriz. Subap ayarı uygun konuma alındıktan sonra örneğin egzoz sibopuna ayar yapacağız. Egzoz sibobu için 30 milimlik sentilimizi alıyoruz. İticinin arasına şöyle koyuyoruz. Şu an sentil burada. Hareket ettiriyoruz. Zor hareket ediyor. Yani 30 milimden biraz fazla. Bunun açıklığı. Şurada gördüğünüz ayar somunuyla bu kısmını 30 milimlik 0.30 milimetrelik sentile göre ayarlayıp çektiğinizde bunun subap ayarını yapmış oluyorsunuz diyebiliriz. Subap çok gevşek ya da çok sıkı olabilir. Gevşekse sıkarak, çok sıkıysa gevşeterek bu ayarları bu şekilde doğru sentiline göre yapıyorsunuz. Buna subap ayarı diyoruz. Aslında subap ayarı basit. Sadece 10-13 anahtar aracına göre ve bir sentil subap ayarı yapmanızda size yardımcı olacak iki ekipman. Ayrıca çoğu araçta hem soğuk hem sıcak olarak ikili subap ayarı da yapılabiliyor. İlk önce motor dinlendirilip 2 saat sonra subap ayarları yapılıyor. Sonra motor tam soğukken farklı değerlerle sentil aralıkları ölçülüyor. Bu şekilde subap ayarının kusursuz olması sağlanabiliyor. Ama bunu piyasada uygulayan kişi 10 kişiden birdir diyebilirim. Genellikle motor 2 saat dinlendirilir, subap ayarı yapılır ve araç kapatılır. Hem sıcak hem soğukta kontrol genellikle yapılmaz. Çünkü bu aracın çok uzun süre serviste kalmasına, aracın bir gece kalıp ertesi gün aynı işlemin tekrar yapılmasına, buraların sökülmesi demek. Bu da çoğu yer için ekstra külfet. O yüzden bu kadar detay prosedüre genellikle hiçbir özel ya da yetkili serviste girilmiyor diyebiliriz. Şimdi subap ayarı öncesine ve subap ayarı sonrasına gelelim. Öncelikle subap ayarı öncesinden başlayalım. Subap ayarı neden yapılır? Bunu anlatmadan önce bunu anlayabilmemiz için sibopların ne işe yaradığını net olarak anlamalıyız. Bakın burada 4 tane sibop görüyorsunuz. Bu araç 8 sibop, yani 8 valf bir araç. Subap sayısı eşittir valftir diyebiliriz. Burada 8 tane subap görüyorsunuz. Her sibopun önünde de gördüğünüz gibi egzoz çıkışı görüyorsunuz. Bu 4 tane sibop egzoz sibobu. Buradaki 4 tane sibop da şurada gördüğünüz gibi 4 ayrı koldan emme manifoldu giriyor. Bu gördüğünüz siboplar da emme sibopu. Peki bunlar ne işe yarıyor? Bunlar açılıp kapandığı zaman bu sibopun oluşturduğu aralıktan egzoz manifolduna, bunlar açıldığı zaman aralıktan gelen havada yanma odasına giriyor. Bunların zamanlaması çok önemli. Aracınız binlerce devir dakikada çalışabiliyor. Bildiğiniz gibi gösterge saatinizde benzinli motor araçlar 7-8 bin, dizel motor araçlar 4000 ile 6000 devire kadar çıkabiliyor. 6000 devir demek bu sibopların dakikada binlerce kez açılıp kapanması demek. Bu siboplar eğer zamanında açılıp kapanmazsa Yanma odasında üretilen yakıt yeteri rahatlıkta ve yeteri miktarda egzoz manifolduna aktarılamaz. Keza ideal bir yanma için yanma odası alınacak hava yeteri miktarda ve yeteri kadar yanma odası içerisinde alınamayacaktır. Bu da performansınızı düşürecektir. Özellikle subap ayarı bozulduğunda motorun gürültülü çalışması, motor performansında düşüş, performansta düşüş eşittir aracın yakıt sarfiyatında artış gibi sonuçlara neden olacaktır diyebiliriz. Subap ayarının yapılması aracın daha performanslı çalışması, aracın daha az yakıt tüketmesi, aracın daha sessiz, daha stabil çalışması ve motor parçalarının özellikle silindir kapağı, sibop gibi parçaların daha uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır. Bu da sizin avantajınız olacaktır diyebilirim. Zaten yeni nesil motorlarda artık subap ayarı devri kalkıyor. Çoğu araçlarda fincan ve kaselerle subap ayarı otomatik olarak yapılıyor ve sibop ayarsız motorlar. Genellikle 16 valf gördüğümüz birçok araç subap ayarı olmayan araçlar diyebiliriz. Örneğin bu araç Peugeot'un 8 valf 1.4 motorlu 206. Aynı motorun 1.6 16 valf modeli yine 206 ve aynı model olmasına rağmen o araçlarda subap ayarı yok. Subap ayarı yapılamıyor. Ama bu gördüğünüz 8 valf motorlarda subap ayarı yapılabiliyor. Aracınızda subap ayarı yapılamayan bir modelse zaten subap ayarına gerek yok. Bu tip araçlarda bir aksilik olduğu zaman fincan, kase bu gibi parçalar değiştirilerek sorun düzeltiliyor. Ama bu gibi ayarlı motorlarda sibopları tek tek sentille az önce gösterdiğimiz gibi ayar yapmanız mümkündür diyebiliriz. Özellikle rolanti sorunu yaşıyorsanız, tekleme sorunu yaşıyorsanız, fazla yakıt tüketimi, performans şikayetleriniz varsa subap ayarı sorununuzu çözebilecek bir numaralı etkendir diyebiliriz. İlk kontrol etmeniz gereken ve en maliyetsizdir. Az önce bu kısma nasıl ulaşıldığını ve ayar yapıldığını detaylı anlattık. Kısa bir işlem, motorun soğuması işlemini de hesaba katarsak 3-4 saatlik bir işlem ve işçilik maliyeti oldukça düşük. Net bir işçilik maliyeti veremiyorum çünkü her araçta bu kısmın sökülmesi ve işçiliği farklı olabiliyor.
Videomuzu kapatmadan önce bir uyarı ve hatırlatmada da bulunalım. Bu konu özelinde ya da bu konudan bağımsız olarak aklınıza takılan tüm soruları bizlere aşağıdaki yorum bölümünü kullanarak sorabilirsiniz. Sorduğunuz sorulara günlük olarak cevap vermeye gayret ediyoruz. Yalnız günde yüzlerce soru gelebiliyor. Bu yüzden abonelerden gelen sorular öncelikli cevaplanıyor. Ayrıca haftada birkaç gün YouTube'dan canlı yayına başlayacağız. Hazırlıkları ve altyapımızı oluşturuyoruz. Bu canlı yayınlarda da abone olup canlı yayınlara katılabilir. Canlı olarak anında soru cevaplara katılabilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ihmal etmeyin. Sağlıklı ve arızasız günler dileriz.